Yani 101 yıl önce bugün Yunanlılar Tekirdağ'ı terk ediyorlar. İşte arkadaşlar burada. Efendim bugün devlet erkanı hükümet önünde gördüğünüz gibi Kurtuluş Bayramı'nı kutluyor efendim. Valimiz orada. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak orada. Şimdi <clears throat> İlhami Özcan Aygun, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili. Neredesiniz? 13 Kasım 1922'de Tekirdağ'ın kurtuluşundan bugüne katıldığınız törenleri saymıyorum. Ama siz bizim milletvekilimizsiniz. Size milletvekilliğini verdik. Peki benim kurtuluş günümde, Tekirdağ'ımın kurtuluş gününde sen neredesin abi? Milletvekili olarak. He? Neredesin? Sevgili Mestan Özcan, AK Parti Tekirdağ Milletvekili. Gözlerimiz arıyor. Gözlerimiz arıyor. Tam tekmil AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, başka partiler, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti, Kötü Parti. Hangi milletvekilimiz varsa burada en azından yılda bir gündür yani Kurtuluş Bayramı, bir gündür yani. O da 13 Kasım'dır. Kar yağdı, yağmur yağdı, mecliste işimiz var, şurada toplantı var, bu var. Bahane üretmeyin. Bahane üretmeyin şu topluma. Burada neredeydiniz? 13 Kasım 2023'te Tekirdağ'ın Kurtuluş Bayramı törenlerinde neredeydin Mestan Özcan? Açıkla. Neredeydin? İlhami Özcan Aygun, Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili. Gökhan Diktaş. Her yerde zırt pırt fotoğraf vermeyi biliyorsunuz Sayın Vekil. Hı? Neredeydiniz? Farklı derneklerde fotoğraf. Çorlu'nun bilmem nesinde fotoğraf. Sarayda fotoğraf. Kapaklı'da fotoğraf. Tekirdağ Kurtuluş Bayramı'nda neredeydiniz? Sayın Gökhan Diktaş, AK Parti Tekirdağ Milletvekili. Sizi göremedik. Cem Avşar, Cumhuriyet Halk Partisi listesinden milletvekili oldunuz. Deva Partisi olarak mecliste kendinize yer buldunuz. Tekirdağ'ın Kurtuluş Bayramı'nda neredeydiniz Sayın Cem Avşar? He?
Bahanenizi merak ediyorum. Neredeydiniz? <clears throat> Tekirdağ'ın senede bir kere Kurtuluş Bayramı var. Deva Partisi Tekirdağ Milletvekili Cem Avşar nerede? Neredesiniz? Bahaneniz ne sizin? Sayın Avşar, bahaneniz ne? Nasıl olmazsınız benim Tekirdağ Kurtuluş Bayramı törenlerimde? Hangi bahaneyi söyleyeceksiniz? Ha, sosyal medyadan efendime söyleyeyim bir eski Tekirdağ fotoğrafının üzerine Tekirdağ Kurtuluş Bayramımız kutlu olsun yazdık mı iş bitti. Öyle mi? Rahatladık mı yani? Sayın Faik Öztrak, Tekirdağ Milletvekili. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Ama artık yok. Yani eski krallıklar bitti. Artık ormanda başkalarının sözü geçiyor. Siyaset ormanında artık Faik Öztrak yok. Faik Öztrak zede olmuş. İsimlerin de cürmü yok. Artık Özgür Özel döneminde özel bir dönem başlamış Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ama bizim Faik Öztrak Bey şimdi artık boşta. Eskiden neydi? Genel başkan yardımcısıydı. İşte zamanım olmadı, vaktim yoktu. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde toplantılar vardı. Oraya koşturuyordum, buraya bakıyordum. Biraz da buraya baksanız. Faik Bey, buradayız. Biraz da Tekirdağ'a baksanız artık. Siz artık Tekirdağ'ın bir milletvekilisiniz. Göreviniz de yok artık. Milletvekilliği yeter size. Ama hiçbir zaman bu Tekirdağ'ın özel bir gününde burada bulunmamanız bizim kalbimizi kırıyor mu? Kırıyor. Çünkü sürekli sizi biz milletvekili seçiyoruz. Ha? Biz sizi sürekli milletvekili seçiyoruz Sayın Öztrak. Hem de kaç dönemdir. Ve siz Ankara'dan kalkıp Tekirdağ'a kadar şu bir günlük 13 Kasım Tekirdağ Kurtuluş Bayramı'na gelemiyorsunuz efendim. Vah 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 vah. Acaba sizin bahaneniz ne? Selcan Hamşioğlu, İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili. Tanıyanı var, tanımayanı var. Seçtik. Önümüze koydular milletvekili adayı olacak diye. Biz de İYİ Parti'den kendisini milletvekili seçti Tekirdağlılar ve gönderdiler. Buyurun. Selcan Hanım, orada mısınız? Alo. Sesim geliyor mu? Selcan Hanım, sizin bahaneniz ne?
Ha? İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçıoğlu, seçildiniz seçileli Tekirdağ'a gelmediniz. Tekirdağ'ın hiçbir sorununu dile getirmediniz. Biz sizi niye seçtik? Siz milletvekilliği makamını kazanın da milletvekilliği maaşı alın diye mi biz sizi seçtik? Hayırdır yahu? Hayırdır yani. Bir 13 Kasım'da Tekirdağ'ın kurtuluşunda Tekirdağ'a gelemeyişinizi neyle açıklayacaksınız bilmiyorum.